Günaydın. Yo, hayır. Çoktan uyanmıştım. Tamam, hemen geliyorum efendim. Bu kız da başıma dert oldu. Ne yapsam bilmem ki. Uyanınca gider herhalde. İnşallah hırsız falan değildir.
Uçup gitti mi bu kız? He? Uçtu mu yani? Söylesenize! Söylesene lan! Söylesene be kadın, kızıma ne oldu? Ne oldu? Köpekler! Kelpoğlu kelpler!
Efendim, toplantı salonu hazır.
Başlarım toplantıya, iptal edin!
Fakat efendim biliyorsunuz çok önemli.
Bana bak! Hayatına mı susadın sen? Ne diyorsam onu yap! Kızımı bulmadan kimseyle görüşmem!
Patron seni bekliyor. Şu eldivenleri giy de öyle çık karşısına. Seni biraz okşayacak galiba.
He he.
Gir.
Günaydın efendim. Nasılsınız?
Nasıl mıyım? Çok, çok iyiyim. Ekonomi sayfası boş, biz sizin teşrifinizi bekliyoruz. Saat kaç biliyor musun? Kes konuşma. Neredeydin ha? Ya da nerede olman gerekiyordu?
Dün söylemiştiniz. Arap iş adamının toplantısına gitmemi söylemiştiniz değil mi?
Evet, öyle söylemiştim. Gittin mi bari?
Elbette gittim. Oradan geliyorum.
Demek oradan geliyorsun. <laughs> Aferin sana. Ben de boş yere günahını almışım.
Önemli değil efendim.
Anlat bakalım. Nasıl geçti toplantı?
Önemli bir şeyi söylemedi. Yani her zaman söylenen lafları söyledi. Büyük yatırımlar yapacağını ve buna benzer klasik laflar.
Ben de öyle tahmin etmiştim. Ha, ne giyinmişti? Bir de kızı varmış. Gördün mü, güzel mi?
Bilmem ki... Beyaz giyinmişti. Yani tam olarak da kızı görmedim.
Öyle mi? Şuna açıkça yalan söylüyorum desene. Kızı rahatsızlandığından toplantıyı iptal etti. Bu ne biçim gazetecilik böyle? Bütün gazeteler resimler çekmiş. Adam dün gelmiş. Bak sen uyuyorsun. En sonunda ajanstan bir fotoğraf bulduk. Al şu resmi de altına doğru dürüst bir şeyler yaz. Bana söylediklerin gibi olmasın. Doğru yaz.
Ama efendim...
Kes artık, çık!
Ne oldu? Knockout mu, sayıyla mı?
Sorma, knockout. O, evet ta kendisi.
Yılmaz, Yılmaz, iyi misin?
Gel.
Gene mi sen?
Kızı bu mu?
Benimle dalga mı geçiyorsun?
Rica ederim efendim. <laughs>
Yeter be!
Kızının bu olduğuna emin misiniz?
Senin ne kadar aptal olduğuna eminsem, buna da eminim.
Bir şey soracağım.
Hiçbir şey sorma ve defol.
Tamam, tamam. Bir şey diyecektim. Kızıyla bir röportaj yapsam iyi olur mu?
Saçmalama. Yeter artık, bir sürü işim var benim.
Siz bilirsiniz. Ben o kızla hiç kimsenin yapamayacağı, özel yaşamıyla ilgili ve bol resimli bir röportaj yapmayı düşünüyordum. Allah! Düşünebiliyor musunuz? Allah! Ciddi, ciddi söylüyorum.
Tamam. Sakin olmalıyım. Bak, sana son kez söylüyorum. Bu dediğini gerçekleştiremezsen bir daha bu gazetenin kapısından adımını atamazsın.
Söylediğimi yapacağım. Ve sizden başarı primi isteyeceğim.
Allah aşkına git oğlum. Git. Git be!
Gazetenin tirajı artacak.
Defol!
Makinalarını topla ve benden haber bekle.
Yok ya.
Ben arayana kadar da bir yere ayrılma.
Yemez, hayvan terli hanım. Ben az sonra çıkıyorum. Kimse beni tutamaz. Güzellik yarışmasına katılan fıstıkların fotoğrafını çekeceğim. <laughs>
O işi başkasına devret. Bana lazımsın. Öyle suratını ekşitme. Çok önemli bir işin peşindeyim.
Ya kabul etmezsen?
Saçmalama. Yılın röportajını yapacağız.
Yılın röportajı ha. Vay be!
İnşallah hala evdedir. Ya gittiyse?
Çok şükür. Hala burada. Hey, uyanın artık.
Fatma neredesin? Gene mi doktoru çağırmaya gitti?
Uyandınız mı? Lütfen kalkın artık. İyisiniz değil mi?
İyiyim galiba. Çok güzel rüyalar görüyorum. Uyandırmayın beni. Bir sokaktayım. Yakışıklı biri geldi. Beni alıp sarayına götürdü. Fatma! Banyomu hazırladın mı?
Ne Fatma'sı kızım, hasta mısın sen?
Kimsiniz? Neredeyim? Bir kaza mı geçirdim?
Hayır, kaza falan geçirmediniz.
Neler oldu? Bu pijama kimin?
<laughs> Telaşlanmayın. O pijama benim.
Senin mi? Burada işim ne? Beni kaçırdınız mı yoksa?
Yok, hayır. İnanın tam tersi oldu.
Nasıl yani? Ben mi buraya geldim, ha?
Evet, onun gibi bir şey oldu.
Peki siz kimsiniz?
Ben mi? Ben Yılmaz'ım.
Memnun oldum. Benim adım da Yasemin.
Yasemin. Yasemin. Güzel isim. Tanışma töreni bittiğine göre çay içer misiniz?
Hayır, teşekkür ederim. Saat kaç acaba?
12'ye çeyrek var.
Ne? 12'ye çeyrek mi var? Hemen gitmem lazım.
Bu kadar acele etmenizi anlamıyorum.
Ay, gideceğim yere geciktim. Üstelik sizi rahatsız ettim.
Ah, rica ederim. Durun size banyoyu hazırlayayım. Bir duş alır kendinize gelirsiniz.
Sağ olun.
Şimdi hazır olur.
Neler oldu acaba? En son bir bankta oturduğumu hatırlıyorum. Keşke uyku ilacını almasaydım. Acaba bana kötü bir şey yaptı mı? Sanmam. Öyle birine benzemiyor. Benim kim olduğumu bilmiyor. Bu iyi. Sorarsa bir şey uydur.
Banyonuz hazır.
Ah, çok teşekkür ederim. Zahmet oldu size.
Ah, rica ederim. Ne demek? Buyurun.
Bir tane daha bırak.